Yves Rocher'in pudrasını beraber deneyeceğiz şimdi. Ezgi Dinç'te görmüştüm. O meşhur etti bu ürünü. Öncelikle Clinique'in bu kapatıcısını uygulayacağım. Çok çok başarılı. Eğer göz çevrenizde alerjik gibi bir durum varsa arkadaşlar, sorunsuz ürünlerden biri. İçeriğinde parfüm vesaire de yok. Şimdi çok aydınlık bir görüntü istiyorsanız ve çok beyaz tenliyseniz beyaz bir pudra değil bu. Hafif krem rengi bir pudra. Ya tam böyle cildinizle bütünleşiyor. Ben göz altlarımın açık açık durmasını sevmiyorum. Ve gün boyu sabitliyor. Ben göz çevremi çok iyi nemlendiriyorum. O yüzden hani benim göz çevremi kurutmadı. Oksitlenmedi, renk değiştirmedi, koyulaşmadı ya da grileşmedi. Fiyat performans olarak kesinlikle ben çok beğendim. Ben şu görüntüyü seviyorum. Ne koyu ne açık. Tam ten rengi görüntüsü. Ve bütün gün bu şekilde kalıyor. Ve kapatıcılarımla hepsiyle çok çok iyi anlaştı. Fiyat performans olarak çok beğendim. Aşırı kuru bir göz çevresine sahipseniz göz çevrenizi nemlendirerek kullanabilirsiniz.